Evet, şimdi şu artı ile eksi yerleştirelim bakalım ne olacak. Yani artı ile eksinin sırasının bir anlamı var mı yok mu? Bunu biraz kurcalayalım. Şimdi şunu alalım. O zaman şöyle oldu bu. Bu sefer eksiye bağlayacağım ben bunu. Biraz böyle kendime yer ayırayım. 3 volt sinüs omega t. Artıdan da bir tane direnç var. Burası 1 kaydı yanlış hatırlamıyorsam. Burası da 4 kaydı yine yanlış hatırlamıyorsam. Burası 10 volt. Burası eksi 10 volt. Yine V'ini çizersek V'in de şu. Burası 3 volt. Burası eksi 3 volt. Burası da V'in. Yine T0 anında yani V'nin 0 olduğunda acaba lineer mi diye bir tahminle başlayayım bakayım. Daha dediğim gibi daha OPAMP'ı tanımıyorum. Tanımak için de ne yapıyorum? Kafadan bir tahmin atıyorum ve tahminime göre soruyu çözmeye çalışıyorum. Lineerlik durumundaki şey neydi? I artı eşittir I eksi, o da eşittir 0. V artı eşittir V eksi ve ne olacaktı? V out artı VCC'den küçük ve eksi VE'den küçük olacaktı. Yani iki tane eşitlik, bir tane eşitsizlik var. Ne yapıyorum? Eşitlikleri kullanarak soruyu çözüyorum. Çözdükten sonra da eşitsizliğimi kontrol edip analizimi tamamlıyorum. Bakıyorum. Değişen bir şey yok. Aha, bu sefer burası V artı, I artı oldu. Özür dilerim. Değişen bir şey varmış. Bu I2 dedik buraya. Buraya da I1 dedik değil mi? Ve burası da artık V artı oldu. <coughs> Bakalım. I2 eşittir I1 artı I artı ve I artının da 0 olduğunu biliyorum lineer ve ideal OPAMP'ın ikisi birleştiği zaman lineer mi? İdeal OPAMP kullanıyorum tabii burada. İdeal OPAMP modeli artı lineer. İkisinin birleşimi şuradaki 3 formülü veriyor bana. Bu durumda I2 eşittir I1. I2 neymiş? V out eksi, sanırım artık V artı demem lazım değil mi? Burası V artı çünkü artık V eksi değil. Bölü 4K eşittir V artı eksi 0 bölü 1K. Bu durumda V out ne olur? 5 V artı olur. Dikkat ederseniz şu formül hep aynı olacak. Yani ben buraya pozitif doyumla deseydim, negatif doyumla deseydim şu formül hep aynı olacaktı. Çünkü I artının 0 olduğu hem lineerde hem pozitif doyumda hem negatif doyumda geçerli olduğu için şu formül, yani şu yazacağım formül her durumda geçerli olacaktır. Boş boşuna bu formülü bir daha bir daha hesaplamanın, o <laughs> denklemi yapmanın bir anlamı yok.
V artı da aynı zamanda neye eşit? Artık değişiyor tabii. Şu noktadan sonra artık değişiyor. V artı da V eksi eşit çünkü lineer demiştik. V eksi neye eşit? V eksiye baktığım zaman V eksi de V in'e eşit. V eksi zaten V in'e eşit. O da eşittir 0. Çünkü T0 anındayız değil mi? O zaman T bu T0 anındayız. Bu durumda V out ne olur? 0 volt olur. Küçük mü 10 volttan? Büyük mü eksi 10 volttan? Süper. Kontrol tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Değil mi? Aynı şey oldu. Problem yok. Mu? Acaba? Yine bir şüphe düştü. Acaba? Acaba pozitif doyumda sağlanır mı? Desek ne olurdu? Şimdi bir anda bir koşulun doğru olması gerekiyor gibi geliyor bize. Bu zamana kadar hep böyle alıştık. Öyle olunca şu doğruysa tamam konu kapandı gibi düşünüyoruz, düşünmeye alıştık. Ama hani içime bir şüphe düştü. Acaba pozitif doyum desek ne olurdu? Neydi pozitif doyumun kuralları? I artı eşittir I eksi, o da eşittir 0. Bunda bir sıkıntı yok. V artı büyüktür V eksi. Tamam, bunda da sıkıntı yok. Ve V out eşittir artı VCC. Şu formül aynen gelecek. Bu formülde hiçbir değişiklik olmayacak. V out eşittir 5V artı olacak. Bu durumda V artı eşittir V out bölü 5 olacak. V out ne? Artı VCC yani 10. O da eşittir 2 volt. Güzel. V eksi ne? V eksi de 0 değil mi? Çünkü V yine eşit. V in de 0. V artı büyük mü V eksiden? 2 volt büyük mü 0 volttan? Hadi. Doğru. Hadi. Nasıl yani? Şimdi böyle oldu. İki durumda sağlandı. Bu hiç ben tahmin etmediğim ya da alışmadığım bir durum. Yani şaşırdım. Normalde bir durumun sağlaması gerekiyordu. Ama T0 anında pozitif doyum da denklemleri sağladı. Lineer de denklemleri sağladı. Yani pozitif doyumun eşitliklerini kullanarak elde ettiğim çözüm pozitif doyumun bana zorunlu kıldığı eşitsizliği sağladı. Lineerin bana verdiği denklemleri çözerek bulduğum sonuç lineerin eşitsizliğini sağladı. Yani ikisi de onun olması lazım yani. Hadi bir negatif doyum deneyelim. Var mı? Hadi bir de negatif doyum deneyelim. Şaşırdım. Acaba negatif doyum mu? Doyumu denesek. Yine V out eşittir 5V artı yine gelecek değil mi? Bunda bir sıkıntı yok. Bu durumda V artı eşittir V out bölü 5. Bunda da sıkıntı yok. Bu sefer V out eksi VCC. Niye? Negatif doyumu düşünelim. Negatif doyumda neydi? V out eşittir eksi VEE, özür dilerim.
I artı eşittir I eksi, o da eşittir 0 ve V eksi büyüktür V artı. Negatif doyumun da kuralları buydu, hatırlayalım. V out eksi 10 olduğuna göre eksi 2 volt olacak. Süper. V eksi ne? O da V in'e eşit, o da eşittir 0. Süper. Formülümüz ne? V eksi o da eşittir 0 volt. Acaba büyük mü V artı o da eşittir eksi 2 volttan? Doğru. İş karıştı. İş karıştı. Şimdi bu öyle bir durum ki 0 voltta 3 durumda sağlandı dikkat edersek. Hatta deminkiyle biraz, yani tüm analizi biraz daha dikkate düşünürsek şu 2 voltla eksi 2 volt arasındaki durumlara baktığımız zaman 2 voltla eksi 2 volt arasındaki durumlar, bir hata yapıyor olabilirim. İnşallah yapmıyorumdur. 2 voltla eksi 2 volt durumundaki, evet hata yapmıyorum galiba. 2 voltla eksi 2 volt arasında lineer sağlanacak. Bakın 2 volt sınırda hani 1.9 volt desek lineer sağlanacak. 1.9 volt desek şuraya baktığımız zaman V artı 2 volt olacak. 2 volt 1.9 volttan büyük olduğu için V eksi 1.9 volt ya. Pozitif doyum sağlanacak. Negatif doyuma baktığımız zaman V artı eksi 2 volt olacak. V in de 1.9 voltta 1.9 volt eksi 2'den büyük, hayli hayli negatif doyum sağlanacak. Yani esasında biraz dikkatli düşündüğümüz zaman V in 2 volt ile eksi 2 volt iken 3 durumda şartları sağlıyor. Bu biraz garip oldu. Bu biraz garip oldu. Biraz kafa karıştı. Peki. V in eşittir artı 3 durumunda için. O neydi? T kaçtı artık? T2 miydi? Neydi? V in eşittir artı 3 durumunda ne olur? Bakıyorum. Biraz dikkatli düşününce bunu anlıyorum esasında. Bu negatif doyum olur. Niye? Çünkü özür dilerim. Şurada 1.9 volt verdiğim zaman V in'e 1.9 volt verdiğim zaman V artı 2 volt olacak. V eksi de 1.9 volt kıl payı sağlıyor bu. Görüyor musunuz? Kıl payı sağlıyor. 1.9'un bu 2'nin üstüne çıktığı zaman artık bu sağlamamaya başlayacak. Bu zaten sağlamıyordu. O zaman geriye negatif doyum kaldı. Negatif doyum. Lineer sağlamıyor. Ondan eminim. Lineer sağlamıyor. Ondan eminim. Negatif doyum mu? Yine formülümüz aynı. V out eşittir 5V artı. Negatif doyumun kurallarını biliyorum artık. Bir daha bir daha yazmayayım. V out bölü 5'ten o da eşittir eksi 2 volt. V eksi ne? Artı 3 volt. V eksi büyük mü V artıdan? Negatif doyumun kuralı buydu ya. Yani 3 volt büyük mü eksi 2 volttan? Oho, hayli hayli.
Demin hissettim ama bir daha kontrol edeyim. Pozitif doyum olur mu? Olmaz. Bir daha bir görelim. Olmayacağını anlayalım. Yine nokta nokta nokta. V out eşittir 5V artıdan. V artı bu sefer ne olacak? V out 10 olacağı için pozitif doyumda artı 2 volt olacak. V eksi ne? V eksi artı 3 volt. Değil mi? Pozitif doyumun kuralı neydi? V artı büyüktür V eksi olması lazımdı. 2 volt büyük mü 3 volttan? Çelişki. Anlıyorum ki V in 3 volt durumundayken ya da biraz daha artık dikkatli düşünürsek V in 2 voltun üstüne çıktığı zaman sadece negatif doyum sağlanıyor. Bunun tersi de olacak. V in de aynı şekilde, onu da siz gösteriverin. Yani esasında V in büyüktür 2 volt olduğunda negatif doyum sağlanacak. Sadece. Ve V in de küçüktür eksi 2 volt olduğunda onun da göstermesi sizden sadece pozitif doyum sağlanır. Bu garip bir devre oldu. Çok garip bir devre oldu. Şimdi o zaman şöyle bir bakalım. İlk devreye bakıyorum. Artık biraz elektronikçe konuşacağım. Geri beslemenin eksiden olduğu durum gibi bir ifade kullanacağım. Ne demek o geri beslemenin eksiden olduğu? Geri besleme demek çıkışla giriş arasında, buradaki girişten kastımız OPAMP'ın girişleri. Çıkışla OPAMP'ın girişleri arasındaki fiziksel yol. Çıkışla OPAMP'ın, burası çıkış V out. OPAMP'ın girişleri de V artı ya da V eksi değil mi? İkisinden biri. Bunlar arasındaki fiziksel yol şu, dikkat ederseniz. Ve bu fiziksel yol eksiye bağlanmış. Bunu geri besleme eksiden diyeceğim. Geri besleme eksiden diyeceğim. Ben bunun ilk devrenin çıkış giriş grafiğini çizersem. Şimdi burası V out. Burası V in. V artı eksi V eksi değil. Bariz V in. Tamam mı? Yani V artı eksi V eksi değil. Bariz V in. Yani bu devrenin giriş çıkış grafiğini çizersem. Ne oluyordu? V in 2 voltla eksi 2 volt arasındayken hatırlayalım. İlk devreme geri döneyim. V in 2 voltla eksi 2 volt arasında güzel güzel lineerde çalışıyordu ve başka bölgede çalışmıyordu. 1 volttayken denemiştim onu. Başka böyle çalışmayacağını da görmüştüm. Mutlu olmuştum. Yani 2 voltla eksi 2 volt arasındayken V'nin 2 volt eksi 2 volt olduğu zaman OPAMP lineerde oluyordu. Başka da çalışmıyordu. Başka bölgede olmuyordu. Onu göstermiştim. O zaman benim OPAMP'ım şöyle bir şey yapıyor.
Artı 5 kat büyütme yapıyor. Dikkat ederseniz kötü bir skala oldu bu. Artık o kadarcık da olacak. Yapacak bir şey yok. Artı 5 katlık bir yükseltme yapıyor. Onun için artı olduğu için pozitif yani şeyim, kazancım. Açı da ona göre tabii haliyle. Burası artı 10 volt. Burası eksi 10 volt. Ve V-in 2 voltun üstüne çıktığı zaman, V'in 2 voltun üstüne çıktığı zaman, V'in 2 voltun üstüne çıktığı zaman V out artı 10 volt oluyordu. V'in eksi 2'nin altına indiği zaman da V out eksi 10 volt oluyordu. Yani V'in 2 voltun üstüne gittiği zaman V out artı 10 voltta, V'in 2 voltun altına inmek, eksi 2 voltun altına inmek istediği zaman da V out eksi 10 voltta. Bu işte harika bir fonksiyon artık nasılsa. Yani <coughs> bir V in için sadece bir V out'un olabileceği bir fonksiyon bu. Şurada arkadaş lineerde ve 5 kat bir yükseltme yapıyor. Burada lineerde OPAMP. Burada pozitif doyumda, burada da OPAMP negatif doyumda. Böyle bir V out V in grafiği var. Ve şu açıda dikkat ederseniz şu açının tanjantı da şu anda 5. Nereden geldi bu 5? İşte 1K ile 4K'dan geldi. O 4K'yı ben değiştirseydim ya da 1K'yı değiştirseydim ben bu açını da değiştirebilirdim. Yani istediğim, canımın istediği yükseltme oranını ben burada çok rahat bir şekilde elde edebilirdim. Böyle bir durum bu ilk devre için. Peki bu böyle. İkinci devreye baktığımız zaman ise yani yine elektronikçe konuşursak geri beslemenin pozitiften olduğu durumda burada geri besleme pozitiften, yani pozitiften negatiften, TF neydi? Fıstıkça şahap mıydı? Herhalde T değil mi? Doğru. Pozitiften olduğu durumda baktığım zaman ne olacak? Yani pozitif ve pozitiften geri besleme V out'un OPAMP'ın girişleri olan eksi ya da artıdan herhangi birisine olan fiziksel bağına bakıyorum. O fiziksel bağ şu direnç üzerinden geliyor ve artıya bağlanıyor. O zaman ise devre şöyle garip bir durum oluşturdu. V out V in grafiğine baktığım zaman ben şöyle garip bir şey oldu. V out V in. Şurası 2. İsterseniz 2'den büyük olduğu ve 2'den eksi 2'den küçük olduğu durumları ilk başta yapayım. Çünkü onlar daha kolaydı sanki, değil mi? 2'den büyük olduğu durumda nerede yazdım ben onu? Heh. O zaman şuraya bakacağım. Şuraya bakacağım. 2'den büyük olduğu zaman sadece negatif doyum sağlanıyordu. O zaman 2'den büyük olduğu durumda bu arkadaş sadece negatif doyum sağlanacak. Tamam.
2 ile artı 2 arasında, yanlış yaptım. 2 ile artı 2 arasında, çok garip bir şey oldu bu. Neyse. 2'den küçük olduğunda sadece pozitif doyum sağlanacak. Bakalım 2'den küçük olduğunda sadece pozitif doyum sağlanacak. Ve 2 ile artı eksi 2 arasında hem negatif doyum sağlanabilecek, hem pozitif doyum sağlanabilecek, hem lineer sağlanabilecek. Yani negatif doyum sağlanabilecek. Negatif doyum sağlanabilecek, sağlansın. Pozitif doyum sağlanabilecek, sağlansın. Ve lineer sağlanabilecek. Lineerin şeyi ne? Fonksiyonu ne? Artı 5 yine değil mi? Değişen bir şey yok değil mi lineerde? Yine 5 V in oluyordu değil mi lineerde? Bakalım. Yine 5 V in olacak. V artı da V eksi eşit. O da 5 oldu. 5 V in yani pozitif. Yani açımızın da yönü yine pozitif. O da şöyle yani. İyi, güzel ayarlamışız. Bu nasıl bir şey şimdi bu? Bu garip bir şey. Yani bir voltaj için 3 farklı çıkışın olabileceği bir özel bir garip bir durum oldu bu. İşte esasında biz burada biraz daha dikkatli düşündüğümüz zaman bir histerisis var burada esasında. Mesela eğer ya da şöyle yapalım. Artık biraz da hızlı geçelim burayı. Şu lineer bölge dediğimiz şu bölge var ya arkadaşlar. Esasında bu bölge teoride varmış gibi görünse de bu lineer bölge lineer teoride olabilir görünse de asla olmaz. Biraz bunu yani ders ilerledikçe daha iyi anlayacağız. Yani OPAMP'ın içindeki ideal olmayan durumlar oldukça, OPAMP'ın kapasitör ve işte frekans etkisi, işte yükselme zamanı, düşme zamanı gibi ufak tefek etkiler olmaya başladıkça anlayacağız ki esasında bu lineer bölge asla olmuyor. OPAMP asla bu bölgede çalışamıyor. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın, girişe istediğiniz kadar küçük bir sinyal verin. Ne yaparsanız yapın, asla bu bölgede çalışmıyor. Ya bu bölgede çalışıyor ya bu bölgede çalışıyor. Ve şu artı 2 eksi 2 dediğimiz şu bölgede, şu aradaki yukarıda mı çalışacak aşağıda mı çalışacak kısmı da biraz muamma. Bir önceki sinyale göre değişiyor. Ne demek bu? Şöyle bir şey. Diyelim ki ben V in'e artı 3 volt vermiştim. Bundan eminim ki V in'e artı 3 volt verdiğim zaman bu arkadaş, ben bundan %100 eminim, bu arkadaş negatif doyumda değil mi? Çok güzel. Şimdi V in'i yavaş yavaş küçülteyim. V in'i küçültüyorum.
Küçültüyorum. Tam şu noktaya geldim. 2 volta. Bakıyorum. Bu arkadaş pat diye yukarı mı çıkmak ister yoksa devam etmek mi ister? Hani çok kötü bir örnek vereceğim ama eylemsizlik meylemsizlik diyorlardı ya. Yani bu çıkış büyük bir değişim mi yapmak ister yoksa aynı mı kalmak ister? Eğer aynı kalma ihtimali varsa çıkışın değişim yapmak istemez. O zaman aynı kalır. Aynı kaldı bakın. Nereye kadar aynı kaldı? İndiriyorum hala. Tam bu noktaya geldim. Biraz daha V'ini indiriyorum. V'ini eksi 2'nin altına indirmeye çalışıyorum. Artık V'ini eksi 2'nin altına indirmeye çalıştığım zaman başka bir şans yok. Mecbur yukarı çıkacak. O zaman yukarı çıkar. Mecbur yukarı çıkar. Yapacak hiçbir şansı yok yani. Başka şansı olsaydı devam ederdi. Daha da indiriyorum voltajı. Yani giriş voltajını eksi 3, giriş voltajını 6-3 volt aldım. Çıkışım eksi 10'du. Sonra yavaş yavaş giriş voltajını azalttım. 2 volta geldim. Tam şu anda buradayım. 2 volttan biraz daha azaltıyorum. Giriş voltajı 2 volttan biraz azalttığım zaman çıkış eksi VC, eksi VE de olabilir, artı VCC de olabilir. Ama eylemsizlik diyelim artık. Ne dersek diyelim. Değişim istemez bu arkadaş. Aynen devam eder. Daha da V'ini aşağı indirdik. Sıfırın altına indirdik. Eksi 1 olduk. Eksi 2'ye gelene kadar bu aynı. Eksi 2'nin de altına indirmeye çalıştığım zaman V'ini artık çıkış için tek şans artı VCC olmaktır. Pat yukarı çıkar ve devam eder. Peki ben diyelim şuradan başlasaydım. Yani girişe eksi 3 verseydim önce. Önce eksi 3 verip yavaş yavaş girişi yükseltseydim. Girişi yükseltiyorum, yükseltiyorum, yükseltiyorum. Tam şu noktaya geldim. Giriş yükseliyor şu anda. Eksi 3 voltta yükseliyor. Tamam mı? Eksi 2 volta geldi giriş. Çıkış 2 voltajda olabilir ama arkadaş aynen mi kalmak ister çıkış yoksa değişmek mi ister? Aynen kalmak ister. Yani girişi eksi 1 volt yaptım. Hala arkadaş artı VCC. Giriş devam etti, devam etti, devam etti, devam etti. Girişi arttırdım, arttırdım. Nereye kadar arttırdım? 2 volta kadar arttırdım. 2 volttan da yukarı çıkartmak istediğim zaman girişi, çıkış için tek şans var. Eksi VCC'ye inmek, eksi V'ye inmek, özür dilerim. Çıkış aşağı iner. Daha da arttırdık. İşin komik tarafı arkadaşlar. Şimdi diyelim ki ben burada işte bu histerisis var burada. Ben burada işin komik tarafı mesela buradaki V in eşittir 3 volt kosinüs omega t olsaydı daha iyi anlaşılacaktı. Sinüs omega t olsa da aynı şey olur da sakın yanlış anlaşılmasın. O da aynı şey olur da kosinüs omega t deyince hani sanki başlangıcı varmış gibi. Öyle olunca biraz daha böyle anlaşılır gibi oluyor. Tamam mı? Yoksa sinüs omega t'de de aynı şey olur. Hiçbir şey değişmezdi. Fakat kosinüs omega t'nin anlatması daha kolay. Mesela benim girişim şu. Yani bunu buraya yapmayayım. Şuraya. Ay, ay, ay. Bunu şuraya yapayım. Benim girişim şu arkadaşlar. Şu da çıkışım.
Benim girişim şu. Kosinüs omega t dedik değil mi? Hı. Çıkışım ne olacak V out? Artı 3 volt için bu arkadaş ne? Artı 12 voltta. Nereye kadar artı 12 volt? Artı 10 volt. Özür dilerim. Nereye kadar? Şu anda 3 voltta şurada. V in azalmaya başlıyor. Azalsın. V in azalıyor. Azalsın, azalsın. Çıkış hep eksi VCC. Eksi VE. V in biraz daha azaldı. Değişmedi çıkış. Nereye kadar? Eksi 2 volta kadar. Eksi 2 volt neresi? Şurası. Yani bu noktaya kadar bu arkadaş artı VCC. Sonra eksi 2'nin altına indi ya. Ters yaptım ya. Artı olunca eksi V, özür dilerim. Nereye kadar? Şuraya kadar. Tam bu noktadan daha da aşağı inmeye çalıştı arkadaş. V'in daha da aşağı inmeye çalıştı. V out ne oldu? Artı VCC oldu. Çat. Yukarı çıktı. Nereye kadar? Geldi geldi. Şuraya kadar değil. Ta artı 2 volta kadar. Yani bu arkadaş geri döndüğü zaman şuradan aşağı inmeyecek. Ta artı 2 volttan aşağı inecek. O da ne olacak? Şöyle olacak. Yani bir sinüs sinyalini sanki kare dalgaya çevirmiş gibi oldum dikkat ederseniz. O zaman ne oldu? Aynı devre için, aynı sinüs için mesela tam sinüsün sıfır olduğu durumlara bakalım. Sinüsün sıfır olduğu bir durumda çıkışım eksi VCC, sinüsün sıfır olduğu bir durumda çıkışım artı VCC. Görüyor musunuz? Bir komik bir durum yani. O zaman ne oluyor? Bu arkadaş önceki durumuna göre şu anda ne alacağını anlıyor. İlk baştaki durum biraz karışık. Onu da çok fazla kafaya takmıyoruz zaten. Bu bir yükselteç mi? Değil. Bu bir yükselteç değil. Burada bu yükseltme yok. Çünkü lineer bölgede değil bu arkadaş. O zaman biz OPAMP'la devreleri ikiye ayırıyoruz. Geri besleme eksiden ve geri besleme artıdan. Geri besleme eksidense bu arkadaş bir yükselteçtir diyoruz. Burada OPAMP lineerde çalışmak ister diyoruz. Ne zamana kadar? V out sınırlarda kaldığı müddetçe. V out sınırların dışına taştığı zaman da sandviçlenir ya da kırpılır diyoruz. V out sınırları aşmak isterse Kırpılır. Opamp pozitif ya da duruma göre negatif doyum olur. Artık bu noktadan sonra kontrol yapmaya falan gerek yok. Ha, pozitif doyum mu, negatif doyum mu? Bu böyle olur. Yani direkt. Hiç sıkıntı yok. Korkmaya gerek yok. Opamp böyle çalışır. Geri besleme artıdansa yükselteç değildir diyoruz. Ona özel bir isim vermişler. Schmitt trigger demişler ya da Schmitt tetikleyicisi demişler. Schmitt trigger da Schmitt tetikleyicisi demişler. Artık o bir yükselteç değildir diyoruz. Canı istese bile, siz ne kadar uğraşsanız bile lineer bölgede çalışmaz. Lineerde asla çalışmaz diyoruz. Ve ne olacak peki bu o zaman bu? İşte ya artı pozitif doyumdur ya da negatif doyumdur. Histerezis vardır diyoruz. Histeresizin olması ne demek? Çıkışın bir önceki, yani çıkışın girişe göre, yani girişin geldiği yöne göre ya da girişin olduğu yöne göre çıkışın farklı bir değer alması demek. Histerezis vardır diyoruz. Artık biz OPAMP'lı devreleri böyle bir iki kategorize ettikten sonra rahat rahat OPAMP'lı devreleri, yükselteçleri daha da böyle detaylandırıp analize devam edebiliriz. Peki.